Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılısına hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, bu yazılılar nasıl başlarsa öyle gider. Yüksek notlarla başlayan öğrenciler yüksek notlarla seneyi bitirirler. Hepinize sıkı bir çalışma ve yüksek notlar diliyorum. Haydi bakalım başlayalım. Yazılımızın birinci bölümünde resim ve kelime eşleştirmesi var. Burada bazı derslerin resimlerini, derslere ait görseller görüyoruz. Bu görsellerle dersin ismini eşleştireceğiz. Önce soru kökünü okuyalım. Verilen kelimeleri doğru resmin altına yazın. English, Maths, Physical Education, Science, Art, Music. These are the classes. Bunlar bizim derslerimiz. In the first picture, as you see, there is a girl in a lab. Birinci resimde laboratuvarda bir kız görüyoruz. Yukarıda bununla ilgili ne olabilir arkadaşlar? Science, yani fen bilimleri dersi buraya uygun olabilir. Bunu alıyorum. Science, okay. In the second picture, as you see, there's a young boy. He is trying to do some maths problems. Evet, bazı matematik problemleriyle uğraşan bir çocuk görüyoruz. O zaman bu dersimiz matematik olmalı arkadaşlar. Hemen yazalım buraya. Maths. Evet arkadaşlar, in the third picture you can see an old man doing something with a painting. He is painting, I guess. So we can say this is art. Bu resim dersi arkadaşlar. Resim yapan bir kişi elinde paletiyle. The next one, a teacher standing in front of a blackboard, and on the board we can see some English words. Evet, İngilizce dersi olması gerekiyor. Bir tahtanın önünde öğretmenimiz durmuş ve İngilizce kelimeler var tahtada. O zaman bu dersimiz English. The next one, bir sonrakinde arkadaşlar bu sefer oyun oynayan çocuklar görüyoruz. Bu da Physical Education, P E de dediğimiz bir ders oluyor aslında. The last one, you can see some musical notes, so this class is music. Evet, bu şekilde hepsini tamamladık arkadaşlar. Kolay bir bölümdü. Geçelim bakalım karşımıza ne çıkacak bir sonraki bölümde. Evet, beşinci sınıftaki önemli konulardan birisi yer yön tarifleri. Burada tabii ki yer yön bildiren kelimeler önemli kelimeler. Bir bakalım isterseniz. Aşağıdaki boşlukları haritaya göre doldurunuz demiş. Ne var peki boşluğa doldurabileceğim kelimeler arasında? Opposite, karşısında. Behind, arkasında. In front of, önünde. Next to, hemen bitişinde, hemen yanında. Between de arasında. Evet, bir şehir, bir sokak planı görüyoruz. Library, kütüphane. School, okul. Park, bizde de aynı şekilde park zaten. Police station, polis istasyonu. Bus station, otobüs istasyonu. Kafe, bank, car park ve supermarket'ı görüyoruz. Evet, bakalım şimdi birinci cümlemize. The bank is nokta nokta the cafe and the car park.
Evet, arada and varsa arkadaşlar ve iki şeyi verdiyse demek ki bir iki şeyin arasında olması gerekiyor. Ama ben yine de hemen haritaya bakıyorum. Kafeyi buluyorum. Burada kafe. Car park'ı buluyorum. Burada car park. İkisinin arasındaki bir şeyden, yani bankadan bahsediyorsa yukarıdaki kelimelerden arasında, ortasında olanı yani between'i seçmem gerekiyor. Bunu bulduk. İkinci cümleye bakalım. The police station. Hemen burada police station'ı bulduk arkadaşlar. Süpermarketin karşısında, parkın yanında diyebilir bana. Is nokta nokta the supermarket, süpermarketin hemen karşısında, yani opposite olması gerekiyor. The school is nokta nokta the park. Okul nerede arkadaşlar? Parkın hemen bitişinde, hemen yanında, hemen yanında olan bir kelimem vardı. Next to. Okay. The bus stop, otobüs istasyonu vardı. Bus station'dı burada arkadaşlar. Soru cümlesinde bus stop olarak vermiş bana. The school. Okulun neresinde? Hemen önünde. Yani in front of olması gerekiyor. The school is the bus station. Okul da otobüs istasyonunun, yani otobüs durağının hemen arkasına düşmüş oluyor bu durumda. Behind kalmıştı geriye. Arkasında anlamına gelen behind da son boşluğa yazdığımda bu bölümü de doğru bir şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçiyorum. Gördüğünüz gibi eğer cevapları biliyorsanız sorular size hiç zor gelmez. Konulara hakimseniz hızlı hızlı cevap verirsiniz. Bu konu daha önceki derslerimizde de geçmişti. Kanalımızda konuyla ilgili videolara bir göz atın isterseniz. Arkadaşlar bu dönem gördüğümüz konulardan birisi de dersler ve ders programlarıyla ilgiliydi. Tabii bu derslerin hangi gün olduğu, gün isimleri, tablodaki yerleri, bunlar önemli e, konulardandı. Buna yönelik bir soru var burada. Timetable ders programı. Günleri görelim şimdi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Günlere göre derslerimiz English, Maths, Turkish, P E, I T, Science, Social Studies, Art, Drama, Turkish, Music and English. Okay, these are the classes. Which classes do you have on Monday? Which hangi anlamına geliyordu? Hangi dersin var? Do you have? Sahipsin yani var. On Monday, pazartesi günü. Bu soruya cevap verirken I have double English. İki tane İngilizce and double maths, iki tane matematik on Monday dersine sahibim. I have ile birlikte sahip olduğumuzda söylemiş olduk. Yani benim dersim var deriz biz Türkçesinde. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, double'a dikkat etmişsinizdir. Gördüğünüz gibi double çift Türkçe'ye de geçmiş, duble olarak kullandığımız bir ifade kelime. Birinci soruma bakıyorum. Which classes do you have on Tuesday? Tuesday burada salı günü hangi dersiniz var diye sormuş. Cevabın kökü burada örnekte vardı aslında. I have iki tane Türkçe, iki tane beden eğitimi demem lazım. I have double Turkish and double P E. Bir de hangi gün olduğunu söyleyelim. On Tuesday. Yani salı günü. The next question, bir sonraki soruda which classes do you have on Wednesday? Çarşamba günü hangi derslerin var? I T and science classes we have on Wednesday. So let's answer the question. Çarşamba günü I T ve bir fen dersim var arkadaşlar. Soruya cevap veriyorum. Yine soruya aynı şekilde başlıyorum. Bu bir standart cevap aslında. Tabi double olmasına dikkat edin veya değilse ona da dikkat edin. I have double I T and double science on Wednesday. Question number three. Which classes do you have on Thursday? Thursday, Perşembe günü hangi dersin var? Social Studies, Art, Drama. Bu sefer üç farklı ders var. I have double Social Studies, Art and Drama on Thursday. Perşembe günü iki tane sosyal bilimler, resim ve drama derslerim var. Which classes do you have on Friday? Cuma günü hangi dersin var? Soru kökümüz hep aynı arkadaşlar. Cevaba başlama şeklimiz de hep aynı bu yüzden. Tabii farklı cevaplar da verebiliriz ama burada belli bir cevabı en azından pekiştirmek için aynı cevap üzerinden gidiyoruz. I have double Turkish, iki tane Türkçe, music, bir müzik dersi and English on Friday. That's it. Evet, yine bir bölümün sonuna da geldik. Bu da kolay bir bölümdü. Tabloya baktım ve soruları cevaplandırdım. Eğer bir tablo varsa soru kökünü doğru anladığınız müddetçe o soruların cevabı önünüzde duruyor demektir arkadaşlar. Dikkatli olun ve cevabı bulun. Bir sonraki bölüm. Burada ne varmış bir bakalım. Match the statements. İfadeleri eşleştir. With the pictures. Resimlerle. Statement'lar bunlar arkadaşlar. Resimler burada. Correctly, doğru bir şekilde. Türkçesini zaten vermiş. Yönergeler ile resimleri eşleştirin demiş. Go straight. Dümdüz git. Turn right, sağa dön. Turn left, sola dön. Cross the street, sokağa geç. Evet, bakalım bunlardan hangisi hangisine eşleşiyor? Hemen go straight, dümdüz git anlamına geliyordu. Tabelalarda düz git işareti sanırım bu. Bunu seçtim. Üstüne bir çizgi çektim. Turn right, sağa dön işareti burada. Bunu da buldum arkadaşlar. Turn left, sola dön. Bunu da bulduk. Yine bir tane kalmıştı. Cross the street, sokağa geç. Gördüğünüz gibi bu görselde de yürüyen bir yaya var. Yani sokağa geçiyor. Arkadaşlar eşleştirme bölümünü bitirdik. Bakalım alt taraftaki bölüme şimdi. Burada ne var? Burada da sorular ve cevapları var. Yalnız soru kelimelerinde her bir soru cümlesi için iki tane seçenek sunulmuş bize. Cevaba bakıp doğru seçeneği yuvarlak içine almamız lazım. Choose the correct question words. Doğru soru kelimelerini bulunuz demiş.
Evet, what veya where is it? It is a pencil case. O bir kalemlik dediğine göre bunun ne olduğu sorulması gerekirdi. Where yer soruyor arkadaşlar. What da ne sorusunu soruyor. Birinci soruda cevabım what olacak. İkinci soruya geçtik. Cevaba bakıyorum önce. They are my brothers. Onlar benim kardeşlerim. Soru ne olabilir arkadaşlar? Who veya how old are they? How old olsaydı kaç yaşında olduğunu soracaktı. How old'u siliyorum. Bu doğru cevap değil. Who are they? Onlar kim? Onlar benim kardeşlerim. Üçüncü soruya bakalım. When or where is the concert? Konser ne zaman veya nerede? Cevap çok çok kritik. It is at seven p m Saat yedide. Saat yedide olduğuna göre yer sorusu değil, zaman sorusu sorulmuş. Cevaba göre doğru soruyu buldum. Bir sonraki soruya bakalım. Is your sister? She is nine years old. dokuz yaşında olduğuna göre bu sefer yaşını soruyor. Where soru kelimesi nerede anlamına geliyordu. Doğru cevap, doğru soru kelimesi how old olması lazım. Number five. Who, each, who or which. Who veya which is your pen? Senin kalemin. It's the blue pen. O mavi olan. Yani benim kalemimin hangisi olduğu sorulmuş olabilir. Who kim anlamına geliyordu. Which de hangi anlamına geliyor? Kalemi tarif eden bir ifade cevapta bulunduğuna göre hangi anlamına gelen soru doğru soru kökü olacak. Ve bir sonraki bölüme geçiyoruz. Yine bir eşleştirme bölümü. Match the questions with the answers. Soruları cevaplarla eşleştirin. Çok basit sorular var burada arkadaşlar ama yine de dikkatli olalım. What's your name? İsmin ne? Cevapta adını söyleyen bir kişi olması lazım. I am Carla. Ben Carla. Okay. And where is Tom from? Tom nereli? Nereli olduğunu söyleyen bir kişi ama bu kişinin Tom'la ilgili olması lazım. He is from Ireland. O İrlandalı. What nationality is Yumiko? What nationality sorusu milliyetle ilgili bir soruydu. Yani milleti, ulusu, etnik kökeni nedir gibi bir anlam çıkabilir burada. Cevapta da bu kişinin e, milliyetini söylememiz gerekiyor. Yumiko bir kadın olabilir arkadaşlar. She is Japanese. Japon ismiydi zaten. Önemli bir ipucuydu bizim için. When is English course? English course ne zaman? Yani İngilizce dersiniz ne zaman? Burada gün söylemesi gerekir arkadaşlar. On Monday, pazartesi günü doğru cevabı bulduk. What's your favorite class? Senin favori dersin nedir? Bir ders ismi olması gerekiyor. Bakalım ders ismi Science. Burada beş numara doğru cevap. My favorite class is science diyebilirdi. Uzun bir cevap verseydi.
How are you doing? Nasılsın? Ne var ne yok gibi anlamlara gelen bir soru. How old are you? Kaç yaşındasın? Yaş sorulmuş. Cevabımız ne? Number seven, yedi. How many languages do you speak? Kaç dil konuşursun? Bir kere burada how many kaç tane? Cevapta bir sayı vermek gerekiyor ve dillerle ilgili olması lazım. Two. Ardından diller gelmiş. Spanish and French. İspanyolca ve Fransızca. Bu bölümü de bitirdik. Hadi bakalım bir sonraki bölüme. Sıradaki bölüme bakalım. Complete the table according to the speech bubble. Konuşma balonuna göre tabloyu tamamlayın. Burada bir çocuk var. Bu çocuğun bilgilerini yan taraftaki parçadan alacağız, yazacağız. Hello, my name is John. Evet, name neymiş arkadaşlar? John. I am thirteen years old. on üç yaşında. From Germany, Almanya'danım. And I speak English and German. Almanya'dan olan bir kişinin milliyeti ne olacak arkadaşlar? German olması gerekiyor. I am German demiş zaten, oradan oraya atlamışım. Okay, I speak English and German languages. İngilizce ve Almanca dillerini konuşurum. English and German. My favorite lessons are music and P E. Favori derslerim müzik ve physical education, yani beden eğitimi. Music, P E. Like, dislike, sevdiği ve sevmediği şeyler. I like music and P E, but I don't like maths and um, I don't like maths class. Matematik dersini sevmiyormuş. Yine aynı cevapları buraya işliyoruz arkadaşlar. Music, P E, dislike da maths. Matematik dersini sevmiyormuş. Okay, let's go to the next one. Bir sonrakine geçelim. Son bölüm çoktan seçmeli bir e, bölüm olmuş. Pek çok yazılının olmazsa olmazı. Yazılılarda belli bir standart var. Artık beşinci sınıfsınız. Siz yazılı olayını çözmüşsünüzdür arkadaşlar. Öğretmenlerimiz genelde ne, ne tip sorular soruyorlar? Ya tablodan sorular soruyorlar, ya çoktan seçmeli, ya boşluk doldurma ya da eşleştirme soruları geliyor. Artık soru mantığını anladığınız zaman yolunuzu daha kolay çizersiniz. Elif ve Beren konuşuyor birinci soruda. Is the post office? Beren ne demiş? Go straight and turn right. Birisi yer sormuş, birisi de yer tarifi etmiş. Yer sorusu sorarken buraya where getirmem gerekiyor. Go straight ahead deriz, değil mi? Ahead, down, up da diyebilirdi ama çoğu zaman ahead diyoruz biz arkadaşlar. Okay. Doğru cevap Ceyhan oldu bu durumda. Laura likes, Laura sever neyi? Bla bla in her free time, boş vakitinde. And she is at the bla bla now. Şu anda nokta noktada. Şu anda sevdiği şeyi yaptığı bir yerde olması gerekir diye düşünüyorum. Birincisinde swimming, yüzmeyi sever. Bakery, fırında, alakası yok. İkinci seçenekte walking, yürümeyi sever. Bankada yine çok alakası yok. Üçüncüsünde sleeping and chemist. Birisinde e, uyumayı sever, diğerinde chemist yani eczanede olduğunu görüyoruz. Bu da doğru cevap değildir.
Reading, okumayı sever. Library, kütüphanede. Laura doğru cevabı Denizli olarak bize gösterdi. Üçüncü soruya geldik. Bakalım, bir saat sorusu görüyoruz. What time is it? Saat kaç? Saatleri söylerken aslında iki temel grubumuz vardı. Past ve to. Geçe ve kalan saatler. Yarım geçiyor, buçuk geçiyor, çeyrek geçiyor, çeyrek kalıyor veya dakika kaç dakika geçtiğini veya kaldığını söyleyebiliriz. Past ve to'ya dikkat edin. Burası otuz geçiyor veya buçuk diyebilirsiniz. Half past ifadesi burada olması gerekir. It's two o'clock. Tam saat. Burası buçuk saatte olmaz. It's a quarter past two. Saat ikiye iki çeyrek geçiyor. B şıkkı iki çeyrek geçiyor. Saat iki. Saat iki çeyrek geçiyor. It's half past two. Saat iki buçuk. It's quarter to. Saat ikiye çeyrek var. Yani sıfır bir kırk beş olması gerekiyor. Doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Bir yazılının daha sonuna geldik. Yazılıdaki bölümlerle ilgili videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda, videoda buluşmak üzere. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Görüşmek üzere.